Ama tabii ki son öpücük önemli burada. San Sebastian. Çok yapıldı burada. Kimisi tutturdu, kimisi
Aynen.
Asıl önemli olan o zaten, evet.
tutturamadı. Ee, cheesecake'le bir farkı var. Ee, maalesef çok da başarılı. Yani bir iki tane yedik, hakkını yemem ama onun dışında genelde yani yüzde seksen yapamadılar. Yüzde yirmisi başardı bu San Sebastian'ı.
Zuhal Hanım bütün olarak getirebilir mi? Bir görelim bakalım.
Tabii, tabii ki de.
Tabii tabii.
Tabii ki de.
Kabarması çok önemli onun için.
Evet.
Kıvamı da çok önemli onun.
Bunlar var ya, hiçbir şey bilmiyorlar. Gerçekten yapamıyorlar. Bilmiyorlar ya. Ay ben şok oldum yani. Sosla birlikte yok yiyince güzelmiş, yok sossuz kötüymüş. O kadar güzel oldu ki. Bu etin pişememe gibi. Birisi diyor ki pişmemiş diyor, birisi pişmiş diyor. Ben anlamadım hiçbir şey.
Yarın kim yarışacak bakayım?
Yarın ben.
Aa, Tolga. Tolga hep sessiz gidiyor. Sessiz ve derinden.
Sessiz atın tekmesi çok pek olur.
Tekmesi pek çok olur, pek olur derler.
Bakacağız. <clears throat> Yarın göreceğiz.
Bakacağız. Ben ben iyi bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Öyle bir elektrik vibe aldım senden.
İşte ben diğer yarışmacılar gibi ben buyum ben şuyum demiyorum.
Değil mi? Çok öyle atıp tutmayı sevmem diyorsun.
Yani atıp tutmayı sevmiyorum. Onu ortada bakalım, masamızda bakalım.
Buyurun San Sebastian.
Aa.
Evet, görünüş güzel.
Üzeri güzel pişmiş. Güzel kızarmış.
Aa, hadi bakalım o çemberinden çıkart bakalım da. Bir böyle bir kesince servisi de önemli. Şekli şemali sosu da önemli. Çikolata sos yapmıştın değil mi?
Elinize sağlık.
Tamam. Eline sağlık Ayda.
Afiyet olsun.
Yardım ister misin?
Afiyet olsun. Yok sağ olun.
Evet. Bakalım. Ama Tolga güzel bir şeyler yapacak gibi hissediyorum.
Peki, o zaman sizin hislerinize.
Çok iddialı konuşmuyor ama ben hislerinde genelde yanılmam.
Evet.
İyi bir şeyler gelecek. Makbule Hanım'dan da gelir.
Ben de merak ediyorum Tolga Bey'in menüsünü.
Yani bir de şöyle var. E, ne kadar yaparsanız yapın zaten insanlar ön yargılı. Bu arkadaşlar ön yargılı. Burada oturan masadaki.
Aynı benim masam olduğunuz gibi.
O yüzden yani ne yaparsam kuş da kondursam.
Zuhal Hanım kendisi...
Bir saniye.
Bir ben konuşabilir miyim Yıldız Hanım ya?
Bir, tamam.
Tamam konuş.
Sürekli konuşuyorsunuz. Ne kadar ben kuş da kondursam bu masadaki arkadaşlar
Ben mi?
Evet.
Makbule Hanım gibi yine dörtler beşler havada uçuşacak.
Aa.
Ondan yana benim hiçbir böyle şey tabii ki.
Gerçekten mi?
Bir kere dört
O kadar umutsuz musun?
Kaç tane göreceğiz zaten?
gördünüz de ben...
İki oldu.
Keşke hiç görmeseydik o dördü.
Hayır bir dakika. Şu ekipten beklemiyor.
Keşke hiç görmeseydik dördü.
O zaman kendinize güvenmiyorsunuz.
Ben sizden...
Şimdiden öne atıyorsunuz ki yapamazsam da ekibe yük.
Tamam, siz kendinize güvenin. Sıkıntı yok. Tamam, siz süpersiniz.
Sizin söyleminiz öyle geliyor.
Siz harikasınız vallahi. Sen mükemmel.
Tabii ki harikayım ya.
Göreceğiz.
Aa.
Siz de göreceğiz. Yarından sonra acele etmeyin.
E, tabii ki göreceksiniz.
Ben diyor puan alabileceğimi düşünmüyorum diyor. Güzel yaparsa vermez misin?
Ne yaparsanız yapın, kuş da kondursanız bu.
Ay, olur mu öyle şey?
İki günlük verilerden yola çıkarak istatistiksel olarak beşin üzerinde puan göremedik.
Evet, siz böyle bir insansınız. Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Göremedik.
İnşallah öyle olmaz. İnşallah güzel yap da güzel puanlar al yani.
İnşallah bakalım. Evet. Bakalım.
E, siz de iki gün...
Haksızlık olur.
Zuhal Hanım, Tolga Bey çok konuşuyor.
Ben yine beş beş verdim.
Çok mu konuşuyor?
Yapmak zorunda bence. Evet.
Ben ne zaman çok konuştum ya?
Öyle bir şansı yok.
Ne zaman ben çok
En az konuşan.
Konuşuyorsunuz.
konuştum? Zuhal Hanım bile dedi en az konuşan
Yemekler ye,
En az konuşan ya.
sizsiniz diye.
ye- yemekler hakkında hep bir beğenmemezlik.
Nerede ben çok konuşuyorum ya?
Hep bir böyle
He, o anlamda
Beğenmemezlik yapmıyorum hanımefendi.
az az
diyorsun.
Ben eleştiri yapıyorum, eleştiri.
puanlamalar. Evet. Biz en azından
Eleştiri. Size de hakkınızı verdim. Bu
gurme gibi
Tolga Bey
insanlar gibi hakkınızı verdim.
yorumlar yapıyorsun.
Tolga Bey gurme gibi konuşuyor sürekli.
Tamam mı?
Bütün yemek yorumları gurme gibi. Gurme misiniz Tolga Bey siz?
Sonradan görmeyeyim. Var mı itirazın?
Sonradan görmesiniz.
Evet.
Anlıyoruz.
Ha, var mı itirazın?
Yok itirazım.
Ah keşke yapmasaydın.
Allah Allah. E yoksa o zaman sus.
Gurme misiniz yani, anlamadım.
Gurmeyim falan demedi zaten canım.
Ama yorumlar öyle.
Sonradan görmeyeyim diyorum. Var mı bir itirazın?
Evet.
Ha, bu kadar basit. Seni de gördük.
Gene yap.
Anadan geldiğinde ne yaptın?
O şöyle olsun, bu böyle olsun. Etin şurası böyle, köftenin burası böyle, şu salatanın burası şöyle.
Ben eleştiririm arkadaşım. Ben eleştirmek için buraya oturdum. Ben buraya eleştirmek için oturdum.
Sürekli eleştirin de mantıklı eleştirin, mantıksız eleştirmeyin.
Mantıklı eleştiriyorum zaten.
Her şeyi mantıksız.
Ben zaten farkında mısın? İki günden beri bu masanın, bu masanın sanki ben bir öncüsüyüm. Ben ne dersem herkes aynen Tolga Bey, aynen.
Her, her
Aa! Aa.
Evet böyle
zaman
Ne
diyor.
yok, her
Hep aynısını
alakası var?
zaman siz baş
dediniz.
Bir
Ekibe de
alakası yok.
dakika, bir dakika.
soralım. Ekibe de soralım.
Alakası yok. Bir orada durun
Bak,
Teker teker.
Soralım.
lütfen.
burada hata yapıyorsunuz. Siz ne de, ben ne dersem arkamdan geliyorsunuz, merak etme.
Yapmıyorum hata hata. Soralım ekibe. Ya
Ya herkes kendini niye bir şey sayı- sayıyor?
Hayır diyor ki ben ne dersem herkes onu
hayır çok konuşuyorsunuz ya, eleştiri eleştiri.
Hiç
diyor.
Eleştiriyorum ama doğru
öyle değil.
E ben de
Herkes kendi
eleştiriyorum sizin gibi.
onu diyorum.
fikrini yapıyor. Gayet.
Siz kendinize göre doğru eleştiriyorsunuz ama doğru eleştirmiyorsunuz. Boş eleştiriyorsunuz.
Seni de gördük Mehmet Bey.
Gördük evet.
Seni de gördük. Eleştirini de gördük.
Gördük, gayet güzel lezzetli ürünler çıkarttım.
Yaptığın ürünleri de gördük.
Yorumlarım da güzel gayet.
O yüzden yani çok fazla konuşmanın anlamı yok, tamam mı?
Yaptığım yemekleri de güzel savundum. Buraya konuşmaya geldim.
Heh.
Konuşacağım tabii ki.
Çok fazla konuşmanın anlamı yok. Eleştirini adam...
Ne yapayım, konuşmayayım mı?
Ben sana konuşma diye bir şey söylemiyorum zaten.
Diyemezsin zaten.
Ben sana zaten benim konuşma konuşmama değil ama benim masamda seni konuşturmayacağım zaten, emin ol.
Zaten konuşma diyemezsin. Konuşurum ben.
E göreceksin yarın.
Göreceğiz bakalım. Konuşacağız mı, konuşmayacağız mı?
Yarın göreceksin bakalım.
Beni susturamazsın yarın kendi masanda.
E görürsün. Görürsün. Seni laflarımla susturacağım.
Göreceğiz. Ben senin yemeklerini yorumlayacağım.
Ay şimdiki gibi mi yani?
Ay siz bir durun. Zaten
Yani
Muhtemelen yarın çok gergin olacak.
kulağım durmuyor. Bir susun.
Bakalım bizi neler bekliyor yarın.
Yarın zaten gergin günüm.
İnşallah eleştiriye açıksınızdır.
Ben çok açığım.
Ben sanmıyorum hiç açık olduğunu da.
Doğru bir eleştiri yap.
ben de sanmıyorum.
Hiç eleştiri...
Doğru bir eleştiri yap.
Zaten doğru eleştiri yapıyoruz, yanlış mı?
Sana var ya ağzımı bile açmam.
Göreceğiz.
Ama yanlış eleştiri yaparsan karşında beni bulursun.
Ben doğrucuyum. Her zaman doğruyu söylerim.
Yok öyle bir şey.
Siz hep doğru ya.
Bu masadaki herkes öyle söylüyor.
Ben hep doğruyum. Evet, ben bir numarayım, on numarayım.
Öyle mi? İşte hep yanılırsınız.
Ben on
Oo.
Öyle derseniz.
numarayım. Ben on numarayım. Evet. Siz de çok
Ne güzel de
E
iyisiniz ya.
kendini övüyor ya.
göreceğiz sizi de.
Aha. E siz de göreceğiz hanımefendi.
Ya hepimizi hepimizi göreceğiz.
E, tamam o zaman ne konuşuyoruz şu anda?
Bizi gördük geçtiler.
Ne konuşuyoruz o zaman şu anda?
Merak etmeyin, beni görmeden bir yere gitmeyeceksiniz. Mutlaka göreceksiniz.
E, göreceğiz zaten.
Tabii ki.
İnşallah.
İnşallah. Hay demin diyordum ki Tolga iddialı konuşmuyor ama sessizliğinden şimdi bir numarayım on numarayım dedi.
Ya vallahi kızdırdılar beni ya. Ama
Evet.
Sen de, de diyorsun çizgimi bozdum.
kızdırdılar beni yani şimdi beni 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 artık yani elit kişiliğimden çıkardılar yani. Şurada bir elit olayım dedim, o da olmadı.
Ah. Elit çizgisini bozdurdunuz.
Yani.
On numarayım dedi.
Yarın.
Ona göre yarın bakacağız.
Siz aşçısınız.
Yani zorla elitlik olmaz.
Siz önce kendinize bakın.
Ben on numarayım demedim ama.
Aşçılara bakın, aşçı.
On numarayım demedim ama.
Ben ben aşçı değilim hanımefendi. Ben tek başı ben tek başına hayatını sürdüren, yemekle çok bir işi olmayan ama seven, yapmayı da seven bir kişiyim.
Siz on numarayım dediniz.
Sen aşçısın.
Ya ben aşçılık zamanında yaptım.
Aşçı ne demek? Ne demek aşçı? Aşçı ne demek?
Ne demek?
Bana onu söyle.
Aşçısın sen,
Ne
Mehmet
aşçı kal.
demek?
Şef demek değil. Soner değil. Ben bir
Ya
Somer, Somer,
Soner değilim.
olamazsın zaten, tırnağı
Somer.
Somer
olamazsın.
Somer değil o, Somer şey.
Şef, Somer Şef değilim. Mehmet Şef,
Sef.
Hanımefendi zaten tırnağı olamazsınız onların.
Şef değilim yani. E öyle
Onları konuşma.
Ama şimdi ne alakası var?
bir iddiam da yok ki, ne tırnağı ya?
Ay vallahi çok bağırıyorsun ya.
Onun öyle bir iddiası da yok ki.
Hayır siz niye...
Tolga Bey'in kulağını sağır ettiniz.
Yemin ediyorum etti ya. Kendi kendinize atıyorsun ortaya.
Nereden biliyorsunuz?
Ben Somer değilim, o değilim, bu değilim.
E değilim tabii.
Olamazsın diyorum ben de zaten.
İddia etmiyorum ben.
Sen zaten
Ama onlar profesyonel şefler
Yani.
yani zaten kendi söylüyor olamam diyor.
yani.
Ben de diyorum ki evet
Hay siz dediniz aşçısınız, şunu yapacaksın, bunu
E tamam.
Evet, siz
yapacaksın.
Aşçısın sen, aşçı kal.
aşçısınız ama.
Yapmak zorunda değilim ki yani.
Yapacaksın. Aşçıysan yapacaksın.
Niye?
Göreceğiz seni.
Herkes kendi mutfağının şefi zaten.
Göreceğiz seni.
E biz sen, tabii ki göreceğiz birbirimizi.
Göreceğiz seni.
Görmeye geldik
Ha, ben
Ben niye
zaten.
bağırmıyorum fazla.
gerildiniz hiçbir şey anlamadım ya.
Ne bileyim ki kendi kendine geldiğine bana sardı.
Allah Allah.
Bunlar Zuhal Hanım bir daha yan yana oturmasın bence.
Hiç ortada bir mevzu da yok.
Yemin ediyorum burada
E karşı karşıya mı?
Ben Makbule Hanım'la yan yana oturmak
sağ kulağım gitti, burada sol kulağım gitti ya.
Bir saniye, kimse Makbule Hanım'la yan yana birileri oturacak.
istemiyorum bu arada. Yan yana oturmak istemiyorum yani.
O zaman Yıldız'la Makbule Hanım'ı yan yana koyun yarın Tuğba.
Yani ben iki kere maruz kaldım. <laughs> Üçüncüye kalamam.
Diyorsun.
Artık <laughs> olmuyor.
Ben istikhakımı
Lütfen ben ben oturmak...
Yani ben tamam, benim için tamam.
doldurdum diyorsun. Yarın Tolga ile yan yana. Zaten Tolga yarın yarışacak, benim yanımdasın.
Çok şükür Allah'ıma.
Ama şuraya da Makbule Hanım'ı koyarız.
O zaman ben buraya oturayım.
Aman. <laughs>
Karşıya Tolga Bey'in yanına. Abo, yandınız.
Bence böyle yıldızınız barışmadı gibi geliyor falan.
Yo.
Yok.
Kimyalar tutmadı gibi ama sonrasında e, yarışma bitince belki de çok iyi dost,
Ya, ya.
Do- güzel dostluklar kavgayla başlarmış ya yani.
ahbap olacaksınız. Değil mi?
Tabii ki canım yani olabilir.
Aa, yumuşadı.
Bir anda.
Çok tehlikeli bakıyor.
Makbule Hanım zaten genelde öyle kamera arkasında, yukarıda, arabada.
Çevreniz geniş mi Makbule Hanım?
Çok.
Ya.
Kızım, oğlum, bir tanem, hayatım,
Öyle mi dışarı?
Ama ben hep öyle hitap ederim.
şekerim.
Ama öyle. Bir de
Böyle konuşuyor.
Canım,
Yarış...
puanları bol olaydı tam
aşkım, bir tanem.
Yani böyle yarışmacılarla böyle
olurdu.
Aynen, aynen.
konuşuyor.
Unutuyorum,
Puanları da güzel olaydı.
Puanına yansıtmıyor onu.
unutuyorum bunlara da canım, hayatım, tatlım diyorum.
Yukarıda hayatım, bebeğim, bir tanem.
Ben
E ne güzel.
ha bebeğim bir tanem demedim yani.
Nasıl demediniz?
Atma.
Dedi. Size demedi mi?
Sen de var ya dünden beri
Size dedi. Yıldız Hanım'a söylediniz.
Demedi.
Nasıl demedi?
kuruyum kuruyum bir şey konuşamıyorsun yemeklerle ilgili.
Bir saniye Mehmet.
Yok çikolata verdi de bilmem ne yaptı, öyle bir şey değil.
<laughs> Ama verdiniz.
Gelip burada söylüyorsunuz. Ben derlendirme.
Verdiniz.
Yeter.
Yelpaze yap,
Sakin.
Korktum Makbule Hanım'dan.
yelpaze, sakin.
Aa, çikolata aldım elime Zuhal Hanımcığım.
Ama Mehmet Bey çok beyefendi. Bu kadar
İyilik, bir saniye
Şekeri çıktı yine
yüklenilmez.
iyilik yaptım yaranamadım diyor.
Makbule Hanım'ın.
Ben de şimdi bunlara sormadan yenmez.
Evet, ayıp etti
Ama
İster misin
ama.
Bravo.
dedim.
Zuhal Hanım,
Bir saniye incelik etmiş,
Şoföre de dedim.
Ayıp etti.
incelik etmiş.
Tamam dedi.
Göz hakkı.
Kendi de
Tabii.
Bunda katılıyorum.
inerken o zaman ben de onu söyleyeyim. Poğaça alacaktı, size de alabilir miyim? Hayır dedim.
Ya.
Hadi buyur.
Heh,
ben arabaya söyledim.
Aynı
Şoför
dün unutma.
şey.
bey de vardı.
Heh.
Arabaya söyledin. Arabaya
Yani arabanın içerisinde
Hayır,
poğaça sen.
söyledim.
bana eğildiniz, arkaya söylediniz.
Şoför bey de vardı. Ön koltuk, ön koltukta oturuyordum.
Heh.
Ön tarafa söyledim.
Ondan sonra diyor ki bana, dedi ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Yani öyle bir şey demedim.
Ya deseniz bile kötü bir şey de değil ki bu.
Allah kuru iftiradır. Yani
Ama bir şey söyle.
Bu
Ne güzel bir şey.
Allah Allah.
Bir gün önce dört vermiş, bir gün sonra böyle bir şey yapıyor. Ben de anlamsız buldum.
Bir de ben isim biraz unuturum.
Evet.
Canım, hayatım, oğluşum, kızım derim yani.
Ne güzel canım.
bu bu mevzu üzerine Yıldız Hanım sağ olsun bana sabah bir şey uzattı, simit yer misin diye.
Hı.
Dedim hayatta yemem.
Hmm.
Çünkü mevzulara bakın yani laf oluyor.
Laf olur sonra.
Yıldız
Sonra Makbule Hanım
Mehmet
Hanım size
bağırdı.
tabii.